Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar biraz önce tabletimde bir tane virüs girmişti. Arkadaşlar nasıl girmişti? Size hemen anlatayım. Hani bazı dosyaları, bir tane dosyayı indirdim ve tablete virüs bulaştı. Arkadaşlar ben tabletime virüs girmesinden korkmuyorum. Neden? Çünkü arkadaşlar bakın şurada virüs temizle diye bir şey var. Ve arkadaşlar hemen size göstereyim nasıl olduğunu. Arkadaşlar bu arada siz de Nox Cleaner'ı kullanarak virüsleri veya çöplerinizi kurtulabilirsiniz tabletten. Bakın arkadaşlar, kırmızı çıkarsa şu anda virüs yok demektir. Bakın şuraya. Ondan dolayı ben hani virüslerden korkmuyorum. Tabletime 2 kere virüs girdi ama Nox Cleaner sayesinde yine virüsü çıkartabiliyorum. Hatta virüs tarıyor, biraz önce de vardı. Arkadaşlar bu arada Oyun Hacker diye bir tane site var. Ona girmeyin, kandırıyor. Zaten onun yüzünden şey oldu. Virüs girdi tabletime. Belki bazılarına göre uygun değildir. Yani Nox Cleaner. Ondan dolayı siz dikkatli olun ve bunlara özen gösterin arkadaşlar. Siteyi bilmeden önce direkt YouTube kanallarına inanıp o siteyi kullanmayın. Çünkü ben bir tane YouTube kanalında gördüm de denedim. Ama yoktu. Arkadaşlar bu arada bakın burada bir sürü seçenek var. Burada uygulama kilidi, farklı özellikler, telefon hızlandır, pil koruyucu işlem sonucu. Buradan da temizleyebiliriz, hatta göstereyim. Temizliğe tıklıyoruz. Arkadaşlar bu arada bazen video çıkıyor. Bu internetsiz de galiba kullanıyor bildiğim kadarıyla. Bakın temizlendi diyor. Ben biraz önce temizlediğim için. Arkadaşlar bu arada bunu ayarlardan açık yapın. Daha iyi olur. Arkadaşlar bakın buradan da şifre yapabiliyoruz. Ama buraya hırsızlar girmesin diye bazen yapabiliyoruz. Benim şu anda şifrem var. Burada farklı özellikler var mesela. Bakın burada var, otomatik temizle bildiğim. Oyun hızlandırma, uygulama. Arkadaşlar ben oyun hızlandırmak isterim. Bakın burada bir sürü seçenek var. Bunların herhangi birini kullanabilirsiniz.
Arkadaşlar bu arada oynamamı istediğiniz bir oyun var mı? Bunu yorumlara yazın arkadaşlar. Roblox Among Us mu, Free Fire mı? Yoksa hani Roblox'ta şey denilir bunda hani Roblox'ta böyle para kazanabilir. Arkadaşlar ama onlar hepsi yalan. Ben inanmıyorum onlara. 20.000 kere denedim oluşturmak dedim. Bence siz Google Play, Google ödüllü anketleri indirin. Çünkü o daha güzel arkadaşlar. Hem böyle şey oluyor. Sana Google Play kodu değil de yani Google Play yardımıyla şey yapabiliyorsun hani böyle kendi paran olmadan şey yapabiliyorsun. Arkadaşlar bu arada bir gün galiba bir tane video atmıştım. Çünkü arkadaşlar hani onda bir tavşanımı ne görmüştünüz, ölmüş tavşanımı. Ama hani onlar tavşanımı çok özlüyor gerçekten. Ama şu anlık iyiyim, neden? Çünkü arkadaşlar zaten tavşanımız şu anda rahat. Zaten yavruydu daha. Ondan dolayı şu anda yerinde rahat rahat oturuyordur. İstediği her şey oluyordur diyorum şu anlık. Ondan dolayı mutluyum. Üzgün değilim. Öldüğü için üzgünüm sadece. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Bay bay.